%70, %30, %5 yazar.
Ama karayollarında hep o şekilde olur. Ben de ondan dolayı 40 dedim. Hepimiz yanıldık mı yani şimdi?
%10 eğim demek.
Tanjantın, ha sen tanjanta göre hesaplama mantıklı da o zaman diyeceksin ki tanjant 30 mesela.
O tanjanta göre hesaplıyor.
30 60 bu tartışmayı çekmem lazım.
Sen video mu çekiyorsun?
Bak bizim dediğimiz olayı şurada gösterebilir miyim? Şu 90 derece ya.
Oğlum
Ben şu kadarlık bir eğim diye düşündüm. Şurası 40 derece dedim. Ömer de burayı 70 aldı.
ha 70 derece dedim. Sen
Anladın mı?
Ben de diyorum ki Erol %70 eğim vardır burada diyerek şunu söylemiş oldu.
de diyorsun ki 30 derece. Evet.
Şöyle bir eğim var ve 7 10. 7'ye 10'muş bu. Tanjant 7 0,7'ymiş yani. Bu 30 derecede ya civarında eder.
Yo.
Yok, biz mühendis olmadığımız için o kafada söylemedik.
Bak sen
Biz direkt
37 derece 0 %75 ediyor çünkü.
şunu söyle. Sen şunu söyle. Açının 70 derece, açı 70 derece olduğunda karşı ve komşu ne olur?
90 dereceye göre oranını söyledik.
Ama konumuz o değil ki.
Açı ne olduğunda?
Konumuz açı.
Biz açıya göre hesapladık
Açı ne olduğunda?
Açı işte x olduğunda bana x'i söyleyeceksin.
yani ikimiz de.
Açı 70 olduğunda pardon. Bilinen değer, bilinen değişken 70.
Tamam. Tamam.
Karşı ve x ve y'yi söyleyeceksin oranını.
Yani şurası 70 derece.
X bölü y'yi diyeceksin.
Birden fazla olur.
Hı.
%100'den fazla olur.
Tamam ama önemli olan buradaki eğimi bulmak için 70 demem mantıklı yani.
Bence bize göre mantıklı geldi.
30 çok az olur.
Bir şey diyeyim mi?
Orası 30'dan yüksek eğimli.
Ben de 40'dır diye düşündüm en az.
Bence en az 70.
40-45'tir dedim. Yani şuradaki açı 45 derece vardır dedim.
Çok dikti oğlum, şöyle eğiliyoruz. Şöyle dik eğimli.
<laughs> Abi oranın...
70'ten fazla.
Sen bizim dediğimizi şimdi anlamışsındır.
Ölçebilir miyiz?
La ben zaten anladım sizi. Ama
İlkel yollarla ölçebilir miyiz? Telefona uygulama indirsek.
bak %70 eğim demek.
Evet, öyle ölçebiliyoruz. iPhone'da vardı öyle bir uygulama.
Ya neyse siz beni anladınız, ben sizi zaten anladım.
Samsung'da da buluruz.
Samsung'da var mı bilmiyorum.
Niyeyse anlaşamadık bir türlü.
Biz seni anlamadık ortak. Sen de anlatamadın.
Oğlum bak sen dedin ki oradaki açıyı 70 derece olarak tahmin ettin. Arkadaşlar oradaki açıyı Ömer Bey 70 derece olarak tahmin ediyor.
Eğim. Hı. Eğimin formülünü söyle. Eğim nasıl bulunur?
Karşı böyle komşu. %70 eğim demek çok küçük kalıyor yani.
Ha karşı bölü komşu.
Sen
Yani sen diyorsun ki burası 70'e, benim dediğim 70 eğim var dersem eğer böyle çok dik olması lazım.
Evet.
Neredeyse
%70 eğim çok dik değil diyorum ben. Ya
%70 değil 70 olursa, eğim 70 olursa
70.
70 derece
Sen
yani karşı bölü
olursa mı?
Samet'in karşı...
komşu, karşı bölü komşu 70
Bak bir saniye.
Bir de ben bir şey diyeceğim.
olursa çok dik olur.
Son bir şey, son bir şey.
Oğlum sen
Lütfen özür dilerim. Son bir şey daha diyeceğim. Biz derece olarak hesapladık. Samet bunu derece olarak değil de eğim olarak hesapladığı için yani evet, ölçü biriminden dolayı
Eğim olarak hesap. Ölçü birimleri farklı. Yüzde olarak hesaplar mısın? Ben
yahu ama bak %70 şey 70 derece eğim şöyle bir şey oluyor.
sıkıntı çıktı.
Bak şurayı 45 kabul et, tamam mı?
bak bu yüzde,
Şöyle bir bayır çıktığını
Evet.
bak yüz,
düşün.
Ömer böyle düşündü işte gerçekten.
bir dakika tut bir dakika. Ortak.
Fazla attı ama.
Ortak %100 eğim, %100 eğim bu. Dik açı.
O sonsuz eğim ulan olur mu?
Tabii bak.
<laughs> %100 eğim bu.
Bak tabanı şurası alacaksın.
Samet onu bir alıyor.
Tamam mı? Zemini sıfır. Çizgi alacaksın. Burası %100 eğitim olur.
Ora sıfır.
90 açı.
Hayır, ora sıfır olur, burası sonsuz olur.
Değil.
70 olursa da buraya falan gelir işte.
Lan o
Mühendis bey çok teknik anlatıyorsunuz.
Avukat bey bir şey söylüyorum bak.
Ömer, Samet haklı ama bizim düşüncemiz
<laughs> Bak.
Tabii bir sus lan bir sus.
yanlış olduğu için
Dur.
Bir sen karışma.
Anlat. Anlatsın da bir anlayayım. Ben anlamadım çünkü.
hadi.
Yüzde dinle ulan.
Ben anlamadım. Sen anladıysan da ben. Tamam özür dilerim.
45 derecelik açıyı 1 alıyor.
<laughs> Yüzde sus.
Hem kameramanlık yapıyoruz.
%100 öyle. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Dur. Ne dedi?
%100 eğim bu abi. Şu. Şu değil. Bu sonsuz.
Allah Allah.
Bu %100 eğim.
Abi.
%70 eğimde şöyle bir şey oluyor. Sen daha yüksek demek istedin ya,
Yüzdeye göre hesaplıyor ya.
Bu %100 eğim dediğin şey
%70 diyerek daha düşük bir şey söylemiş oldun.
Yani 1'de 1, anladın mı? 1'e 1 oranı. O yüzden 1 çıktığı için %100.
Ha, bu tamamen karşı bölü komşuya göre.
Anladın mı? Evet.
Evet 45 derece ediyor
Tanjant işte.
Zaten eğimin formülü o diyor.
Evet.
arası. Ha,
Bak %70 ne oluyor biliyor musun?
Yani
37 derecenin tanjantı 0.6 0.75 olduğuna göre yani 6 8 10 üçgeninde
o zaman benim değer daha da dike geliyor.
bizim kavram hatamız vardı. Biz
senin 70 derece dersen daha hani dimdik bir şey oldu senin dediğin.
Çok mu demiş oluyorum?
Yüzde 70 derece eğim olursa çok dik olur. Şöyle bir şey olur.
yani onu çıkmamız imkansız zaten.
Hmm.
Bükre'nin dediği 45 derece dedi. Makul bir şey söyledi. Senin demek istediğini söyledi yani.
Hmm. Ama ben şey buradaki şeyi eğimi şöyle yaparsak işte. Hani bu Öklit postulatı gibi başlangıç noktasını orijinini şuraya alırsam 70'i de buraya koyarsam hani hesaplama yöntemi eğimin hesaplanması öyle olsaydı.
Yani şöyle demeseydik biz 75 derecelik açıyla çıkıyoruz deseydi
Anlamadım.
Yani matematiği baştan yazsaydık.
olurdu. Ama eğimi hiç karıştırmasaydın.
Matematiği ben
Matematiği baştan yazalım değil mi?
Bu arada amına
Sen haklı çıktı.
şeyi yazdım galiba yazdım.
şu araba ne arabası acaba lan giden?
Şimdi Yılmaz
12 Eylül'de darbe yapıyor matematiğe.
Şu ne araba giden araba ne?
lan saat 10 arabası neyim olmasın? Nevşehir arabası. Saat kaç?
Sorsak mı? Bir daha otobüs var mı diye.
Vardır ya canlı.
Saate bakacaksın oğlum. Telefonu bana çevirme.
Soralım mı? Soralım mı bir araba daha var mı diye.
Dur lan.
Çabuk büyük.
Var var var.
Saat 21.34.
Vardır.
Saat 9.30.
İnşallah.
Oğlum ondan sonra da araba var.
Tam 9.30 arabası. Bu zaten 9.30 arabasıydı. 10.30'da bir araba daha var.
Ben deli değilim.
Bunu kapat, sonra kayboluyor bunlar.
<laughs> Ben deli değilim.
Ben deli değilim.
Ben deli değilim.